Yalova Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'nde yaşanan olayda iddiaya göre emeklilik şartları oluşmadığı gerekçesiyle başvurusu reddedilen ve açtığı davayı da kaybeden H H, kurum avukatı Zekeriya Polat'la görüşmeye gitti. Görüşme sırasında çıkan tartışmanın ardından şüpheli yanında getirdiği tabancayla Polat'a defalarca ateş etti.
kırk bin lirayı icra demek o adam da böyle sıkıntıda kırk bin lirayı.
Ağır yaralanan avukat Zekeriya Polat kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından Konya Barosu avukatları meslektaşlarının silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesine tepki göstermek amacıyla Konya Barosu önünde bir araya geldi. Basın açıklamasını Konya Baro Başkanı Oktay Unkur yaptı. Unkur, avukatların sürekli ve sistematik biçimde hedef alınmasını ve hedef gösterilmesini reddettiklerini belirtti.
Bu ve benzeri gerekçelerle gerçekleşen avukat ölümleri ya da saldırılar mesleğimizi yaparken hangi tehditlerle karşılaştığımızı, hangi tehditleri taşıdığımızdan öte bu tehditleri yaratan toplumsal hastalıklı bakışın da bir sonucudur. Avukatın rolünü ve yaptığı işi kavramaktan uzak bir zihnin yapısının giderek onu taraf konumuna sürüklemesi kelimenin tam anlamıyla bir ilkelliktir.
Başkan Unkur, adaletin tecellisi için çalışan avukatların taraf olmadığını söyledi.
Oysa biz adaletin tecellisi için yapıyoruz bu mesleği. Savunma olmazsa yargılama olmaz diyoruz. Bir avukat öldürüldü. Haykırıyoruz, anlatıyoruz ama bir kez daha altını çizmek zorundayız. Avukat hiçbir zaman taraf değildir. Avukat bir suçu savunmaz, adaleti savunur. Avukat dava ile özdeşleşmez, hak ile özdeşleşir. Avukatız biz, avukatız. Sadece avukat. Borcunuzun, davanızın sebebi değiliz biz. Avukat kalmayınca savunma, savunma kalmayınca hukuk, hukuk kalmayınca huzur kalmayacak.
Açıklamanın sonunda T V kırk iki mikrofonlarına özel konuşan Unkur, meslektaşları için yaşadığı üzüntüyü dile getirdi.
Dün öğlen saatlerinde Yalova ilimizde S G K İl Müdürlüğü'nde kurum avukatı olarak çalışan çok değerli meslektaşımız Avukat Zekeriya Polat, avukatı anlaşmazlığın, uyuşmazlığın tarafı gören çağ dışı bir zihniyet tarafından maalesef katledildi. Henüz otuz bir yaşında, iki yaşında bir evladı olan, geride acılı bir eş bırakan meslektaşımız, hayat hikayesine baktığımızda çok zorlu koşullarda büyüyen ve buralara gelen biri. Kendisi bir devlet memuru, aynı zamanda avukat. Dolayısıyla bütün Türkiye'deki barolar ve avukatlar maalesef yas içerisindeyiz.
Unkur, Avrupa Birliği'nin avukatları koruma adına hazırladıkları sözleşmeye dikkat çekerek toplumun bu şiddet sarmalından çıkması gerekiyor çağrısında bulundu.
Avrupa Birliği'nin, Avrupa Konseyi'nin bir sözleşmesi var. Bu sözleşme avukatların korunmasına yönelik devletlere yükümlülük yükleyen bir sözleşme. Bu geçen yıl imzaya açıldı. Bizim devletimizin de bu sözleşmeyi imzalamasını ve avukatlar, yargı camiasının tamamının hukuki bir şemsiye, koruma şemsiyesi altına alınmasını talep ediyoruz. Tabii ki değer görmemek, yaptığımız işin karşılığında takdir edilmemek bir yana böylesine saldırılara uğramak bizi çok üzüyor. Tıpkı sağlık çalışanlarının olduğu gibi de geçen yıl mesela üç yıl önce bir meslektaşımız İstanbul'da şehit edildi. Aynı gün şehir hastanesinde bir doktor görev başında şehit edildi. Dolayısıyla bunu kabul etmek mümkün değil. Toplumun bu şiddet sarmalından çıkması gerekiyor. Toplumun bilinçlenmesi gerekiyor. Herkesin gerçekten işini iyi niyetle, dürüstçe yaptığına inanması gerekiyor.
Basın açıklamasının ardından avukatlar saldırı sonucu hayatını kaybeden meslektaşları Zekeriya Polat'ın fotoğrafına kırmızı karanfiller bıraktı.
Sözleşmeli avukatlarımız yok.